Şey uydurdum arkadaşlar. Şöyle bir şey. Şimdi arkadaşlar benim yan telefonda şarkım var. Bu telefonda da oyunum var. İşte oyunda yani çarkta arkadaşlar ne çıkarsa 10 tane yer yazdım. Kafama göre yazdım ama bunu yorumlarınıza göre de yazabilirim. Yani ya da kafama göre de yazabilirim. Bu size kalmış. Tabii ki de <clears throat> ülkeleri yok edince böleceğiz. Mesela İran yok edildiği zaman biraz Türkiye alacak, biraz Azerbaycan, biraz Irak, biraz Türkmenistan. Sınırındaki devletler alacak yani o toprakları, haberiniz olsun. Öyle yapacağız. Şimdi o zaman çarkımızı çevirelim, hatta sesi de geliyordur. Yok sesi gelmiş, sesini kısmış. <clears throat> Evet. Yalan söylemeyeceğim arkadaşlar. Gerçekten yalan söylemeyeceğim. İlk giden üyemiz Çin oluyor. Pakistan'a kayar gibi oldu, Çin oldu. Bu arada hangi devletler var onu söylemeyi unuttum. Çin, Pakistan, Hindistan, Arabistan, Kazakistan, İran, Almanya, Fransa, Mısır ve Rusya var arkadaşlar. Bir de Çin var dediğim gibi zaten. Şöyle Çin geldi. Şöyle Çin'e doğru gidelim. Tabii ki seçtiğimiz ülkeler sonra gidici siliniyor yani. Şimdi Çin biraz zor olacak. Ne dediğim gibi. Çin biraz zor olacak çünkü da kaldıralım Çin'i. Sonraki alalım. Fırça diyeceğiz. Yani. Ah. Geri alalım. Ben ne yaptım şu an? Şöyle seç abi bunu. Ya bunu hak ediyordu bu. Rusya arkadaşlar buradan toprak alamayacak. Sebebi de şu yani alır ama bir iki tane alır. Moğolistan'ın burada çok toprağa sahip olması lazım bence bana göre. Bence yeter Moğolistan'a. Sonra bir de buradan Kırgızistan çok toprak alalım. Hı, geri al şunu. İşte buraları çok yani çok devleti aynı anda bölmek istemiyorum. Şunun sebebini de şöyle söyleyeyim. Çünkü çok devleti bölersem biraz daha sıkıntı çıkabilir o yüzden. Yani 3-4 devleti. Tabii ki de daha çok devlete bölmek çok isterim ama dediğim gibi o biraz daha video yarım saat bir saat olması lazım. Yo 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 yo.
Başka sınır büyük ihtimal altlardan vereceğim. Tamam. 2. Şuraları geri verelim de. Şimdi Myanmar toprak alacak. Geri kalanı Vietnam. Aslında Vietnam da fazla alamıyor. Şunun sebebi şu. Myanmar'ın önüne anca geçebilir. Yani şu kadar alabilir. Bence Vietnam için bu bile fazla. Şöyle yapabiliriz. Monaco mesela. Ama direkt alınca Hong Kong'un önüne geçiyorsun. O yüzden bir tanesi toprak almayacak. Fırça diyelim. Fırçadan çıktım çünkü yanlış yerlere dokunuruz bakunuruz. Her bölümde şöyle yapmayı düşünüyorum. Her bölümde iki devlet gitsin diyorum arkadaşlar. Şöyle bir parçam oldu. Tamam, şimdi geri çıkabiliriz. Şimdi devam. O zaman çarkımıza tekrardan dönüyoruz. Hatta şunu yapacağız. Dur, geri çık. Hemen İran'ı çıkarıyoruz. Tekrardan çeviriyoruz. Ay, ben İran'ı mı çıkardım? Bize yok. Çık geri çık. Biz İran'ı ekleyelim. Bunun rengini değiştirelim. Yeşil olsun. Biz Çin'i çıkaracaktık. Tamamdır. Şimdi <clears throat> devam ki. Biraz sesim kısık arkadaşlar, özür dilerim. <clears throat> Evet. Herhalde Arabistan ya da Kazakistan civarı gidiyor ve Kazakistan eleniyor. Bundan en büyük toprak alan kişi zaten belli. Moğollar ve Ruslar alacak ve Türkmenler, pardon, evet Türkmenler ve Özbekler, yok Türkmen, Özbekler daha çok alacak. Burada Rusya. Tamamdır. Şöyle hemen Rusya'nın başkenti Moskova olduğu için şu tarafa doğru geri alabilir misin şunu? Teşekkürler. Şimdi şöyle Rusya tabii ki de toprak alacak. Daha başkente kadar Rusya'nın olması lazım. Şöyle öyle söyleyeyim.
Şöyle başkent civarını Rusya alacak. Hatta biz yanlış bir şey yaptık. Ne yaptık biliyor musunuz? Şu devleti kaldırmayı unuttuk. Geri diyeceğim. Kazakistan kaldır abi seni. Şimdi sonraki yapacağım. Şimdi Rusya seçeceğim. Unuttum arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bu devletten de buraları, tabii ki de buraları bu alacak. Şimdi sıra buradan Kırgızistan toprak alacak ama bir iki tane anca alabilir. Kırgızistan çok bir sınırı yok. Şimdi bunu alacağız. Şimdi geri diyoruz. Evet. Özbekistan büyüdü. Türkiye hala yerinde duruyor. Şimdi kim çıkmıştı arkadaşlar? Kazakistan çıkmıştı. O zaman Kazakistan'a da eliyoruz. Kaldı Almanya, Arabistan, Hindistan, Pakistan, Rusya, Mısır, İran ve Fransa. Döndür baba döndür. Biraz daha şey içinde çıksa iyi. Bir dakika arkadaşlar, ben şurayı düzeltmem lazım süreyi. Şimdi geri al abi. Yok abi yok. Ananı seveyim. Arkadaşlar. Geri kaldır. Kaldır abi şunları. Arkadaşlar. Bu benim önceki işlerden biliyorsunuz. Bilmiyorum, varsa açıklayayım. Bu arada kim çıktı göremedim. Ama Rusya çıkmış. Büyük devlet yok oluyor. Şöyle süreyi tamamlayalım. Tamamdır. Şimdi Rusya'da şöyle bir ayrım yapmayı düşünüyorum. Japonya toprak alacak. Moğolistan alacak. Bu kim? Şu an tam göremiyorum. Bu herhalde Kırgızistan toprak alacak. Özbekistan, Türkmenistan. Yani çok devlet toprak alacak. O yüzden benim bunda biraz uğraşmam lazım. Siz de biraz hız yani izleyeceksiniz. Şimdi monarşiye seni geçiş yaptıracağım. Çünkü sen Moğol İmparatorluğu olarak artık alacaksın. Şimdi ilk hatta dur bir dakika, özür dilerim. Şimdi Rusya, Moskova neredesin abi? Toprak alsan da elendin. Yapacak bir şey yok. Kaldırıyoruz yani. Çok. Dünyanın 125'i bozuldu yani. Hayır tabii ki de şaka yaptım. Kaldır şuradan. Şimdi Moğol imp. Şöyle Moğolları seçiyoruz. Moğollar buralarda mı? Farkındaysanız çok karlı çıktı. Ama dur dur dur.
Moğollar deniz aşırı topraklara çıkmayacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Moğollar daha çok Rusların kara topraklarını alabilecekler. Şöyle hatta ben niye teker teker dokunuyorsam. Şöyle. Moğollar buralardan çok toprak alamayacak. Şöyle yeter Moğollara. Şimdi aslında siz de almayacaksınız. Özbekler daha çok alacak bence bu tarafta. Şimdi valla sınırınız yok. Ruslara iki turdan altına çıkması biraz kötü oldu. Özbekler Rusların yani şu tarafını aldı diyelim. Geri al abi onu. Şimdi sıra Türkmenlerde. Türkmenler de daha çok şöyle bir şekilde alacaklar. Ben şu fırçadan çıkıp şöyle yapacağım. Çünkü <laughs> fırçayla zor oluyor. Şöyle abi Finlandiya kısımları olacak. Biraz Türkmenlere aşırı vereceğim. Şöyle. Aynen bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi buradan Litvanya şöyle bir toprak parçası alabilir diye düşünüyorum en fazla bence bana göre. Yani bence böyle, hatta şurayı da verelim. En yakın diyelim. Aslında şöyle geri al abi buraları. İskandinav parçalarının aslında filan şöyle. Sonra Finlandiya abi gel. Buralar bence sana ait, yani sana daha yakın bir toprak parçası olur bana göre. Şöyle geri alabilir miyiz şuradaki toprağı? Okey. Yani Letonya'yı da pek abartmayacağım ama yani ona göre büyük bir toprak parçası vereceğiz. Sonra Beyaz Rusya alacak bu toprakları. Biraz toprak alacak. Oraları arkadaşlar geri kalan arkadakileri Japonya alacak burada, haberiniz olsun. Beyaz Rusya'da Rusya'dan tabii ki de toprak alabilecek bir devlet. Şöyle geri Kırım civarının yani şuraları full şey alacağı için, Ukrayna alacağı için oraları Ukrayna'ya bırakacağım. Şimdi sıra Ukrayna'da. Fırçayla aslında şöyle bir geçebiliriz. Şöyle. Yo yo yo.
Şöyle fırçadan çık abi. Şimdi Rusya'yı da böldük. Şimdi arkadaşlar şuradaki arkadaki yerleri aslında daha çok Moğolistan daha bence daha şey olur. Japonya'ya şöyle abi şuraları vereceğim. Yani şu abi şuraya verecek olmuyor. Tamamdır. Moğollar abi gelin. Abi siz var ya çok yararlı. Bu Moğollar çok yararlı çıkıyor arkadaşlar. Çünkü bunların yani çok büyük devletlerle sınırlı olduğu için onlar çıktığı zaman çok yararlı oluyor. Çok sıkıntıları hiç olmuyor. Şöyle söyleyeyim, Moğollar yani şu an bence bana göre en yararlı çıkan bence Moğollar oldu. Herhalde bitti. Eğer başka bir toprakları kalmadıysa bitti demektir. Sanırım şuradakiler, şuralara da onlara ait ama biz verelim yine. Yok. Buralar daha çok o zaman Özbeklere. Şöyle olur. Şimdi geri diyelim. Şimdi 14 takımı bir tane daha yapabiliriz. O zaman Rusya'yı da çıkardık. Kaldı 7. Biz kaç tane yaptık? Çin çıktı. Çin'le gördüğünüz gibi iki devlet çıkardık. Bildiğiniz yani dünya yok oldu. Neyse. Devam ki. Bu seriyi severseniz ikinci bölümü ya da üçüncü bölümü çekebilirim. Evet. Türkiye o zaman buradan toprak alıyor. Evet. Çok iyi. <clears throat> Öldüm arkadaşlar az önce. Şimdi ilk öncelikle İran'ı kaldırıyoruz. Sonra İran'ın arka toprakları olan yani şuraları Pakistan'a veriyorum. Şuralar sadece şu parça Pakistan'a. Şu parça Afganistan'a.
Şu parçada buna. Şimdi Ermenistan buradan toprak alır mı bilmiyorum. Mesela şöyle bir toprak bence iyi olur. Ermenistan bence buradan toprak alamaz diye düşünüyorum aslında. Hatta şöyle yaparsak yani Türkiye biraz daha aşağı doğru kayacak. Türkiye'de böyle biraz daha kuyruk biçimi olacak. Türkiye bence buraları bence böyle daha mantıklı olur benim için. Hem sizin için de. Türkiye'ye bu arada daha çok toprak vermeye gerçekten çalışmıyorum ama şöyle söyleyeyim. Türkiye'de şöyle bence daha adil ve şey olacaktır. Bence böyle iyi. Tamamdır. O zaman İran'ı da çıkardıktan sonra İran gel abi, çıkardık. Şimdi devam. Son bir tane daha yapacağız ama küçük gelirse yapacağız. Daha büyük bir devlet kalmadı diye düşünüyorum. Bir Hindistan var sanırsam. Almanya'da Fransa kolaydır diye düşünüyorum. Almanya güzel. Hemen böyle şeylim onu da. Şimdi Almanya şöyle bir bölümünü İsviçre alır. Bana göre en çok alacak kişi bence Polonya ile Fransa olur. Hatta pardon. En çok lüks şey alır, Lüksemburg alır ya da Hollanda alır. Polonya'da çok alır. Aslında şöyle bir toprak. Tamamdır. Şuraları da şöyle deniz aşırı toprakları da şöyle bence bunundur. Aslında ilk önce şunu seçsek daha adil, müstakil olacaktır. Bence Fransa'nın buradan toprak alması biraz saçma mı olur? Bence Fransa'da alsın da bari. En azından sınırı olan devletler alıyor arkadaşlar. Geri al buradan şunu. Tamamdır. Geri çekildik. Şu an Lüksemburg büyüdü, Hollanda büyüdü, Polonya büyüdü, Çek büyüdü, İsviçre büyüdü, Avusturya büyüdü. O zaman sıra Almanya'da kaldırdıktan sonra bir tane daha yapabiliriz. 25 25 22 civarına kadar bir civarım şeyimiz var. Oh, hocam arkadaşlar artık. Tamamdır. Okey.
Bu arada artık ikili ikili gelmeye başladı. En çok 50 diyor. Çevir. Hadi bismillah. Ne çıkıyor, ne çıkıyor? Hadi Hindistan çıkıyor, zaten zar zor şey yaptık. Arabistan çıktı arkadaşlar. Buradan toprak alacak ülkeler sanırım çok yok. Mısırlar vardı arkadaşlar. Hiçbir balans olmadığı için Mısır'a toprak vermeyeceğim. Bunu da bilgili geçeyim. Orada bir köprü bağına gördü İsrail ve Ürdün olduğu için orada bir toprak bağlantısı yok arkadaşlar. Askeri de oradan geçiremezsiniz zaten. O yüzden Mısır'a toprak veremeyeceğiz. Söyleyeyim bunu da. <clears throat> Arabistan'ı kaldırıyoruz. Ne oluyor lan bu arada Arabistan? Şöyle bir dakika özür dilerekten. Oradaki toprağı benim ya. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bence arkadaşlar şu sıkıntı da var yani. Mesela bir yere toprak verirken öbürünün önüne geçmiş olduğunuz için biraz mesela hakka da girmek istemiyorum. Mesela bak gördünüz mü? Katar'a toprak da verirsen mesela şunun önüne geçmiş olayım herhangi bir. O yüzden elimden geldiği kadar ideal davranmaya çalışıyorum. Buradan yani daha çok bence Irak'tan daha çok bence Irak, Ürdün daha çok bence toprak almalı diye düşünüyorum. Yani Irak'ın en fazla alacağı toprak bence bu olur diye düşünüyorum. Çünkü tamamdır. Geri diyoruz. Okey. Tamam arkadaşlar, o zaman bu senaryodan devam edelim mi? Ne diyorsunuz? Arabistan'dan hemen şuradan sildik mi? Arkadaşlar bence bunu kapatalım burada videoyu. Bunu ikinci bölümünü çekelim. İkinci bölüm gelsin istiyorsanız arkadaşlar yorumlara söyleyin. Yani haberim olsun. Yorumlara söylersiniz istediğiniz ülkeleri, onu da yazarım. Bu ülkeler bittikten sonra ne ülkeleri seçeceğim siz karar verin diye söylüyorum arkadaşlar. Yorumlara yazın istediğiniz ülkeleri. Ben de 10 tanesini seçip 10 tanesini buraya yazacağım. Ama seçtiğimiz ülkeleri yazmayın. Ben zaten açıklamayı da yazacağım hangi ülkeleri seçtik seçmedik. Yani yaptığımız yapmadığımız yani ülkeleri yazacağım. Zaten şey yapacağım, yorumlara sabitlemeyi düşünüyorum. Ya da açıklamaya koyarım. Ya da ya bakarım açıklamaya falan koymaya çalışırım.
Olmadı. Yapacak bir şey yok. Ya zaten gördünüz, videoyu izleyenler hangi ülkelerin şey yani gittiğini bildiği için o ülkeleri söylemez bence. <clears throat> Neden videoyu izleyip bence söyleyin, sizin için daha rahat olur. O zaman kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye.